Kardeşlerim, yeni bir videoda karşınızdayız. Bu kovanımız şu anda e, onuncu çıtayı geçen vermiştim. E, bunu şimdi kata alacağız. Çünkü hava biraz rüzgarlı. Arı biraz sert. Bizi e, sokmasın. Eldiven giyelim. Ben şimdi şu kovanımızı, e, katımızı hazırlıyorum. E, katımızı şöyle alayım bu tarafa. Buna kat atacağız inşallah. Şimdi şuradan bakalım, bismillah diyelim. Arımın du- durumuna bakalım önce. Çünkü arı güzel çalışmış. Bakın şöyle. Bunu geçen vermiştim. Niyetimiz kat atmak. Evet, eğer farklı bir durum yoksa. Arı saldırgan. Hava biraz rüzgarlı olunca ee, saldırıyor. Şu an böyle üzerinde hem bal var. Güzel de bal bulmuş. Şöyle az yanaşayım. Net görelim. Evet. Güzel bal bulmuş. Ee, parlıyor. Ana arı burada var mı? Burada ana arı yok. Şimdi şunu bir yukarı alacağım. Tekrar aşağı koyacağım bunu. Çünkü bu ballık. Yani hayvan buna dip peteğe bal koymuş. Bunu aynen oraya koyacağım. Sonra e, azıcık duman vermem gerekiyor. Arı biraz hırçın. Sonra şöyle yapalım. Sondan ikinci çıtamıza bakalım. Evet. Bunda e, günlük sirke var. Fakat henüz kapatmamış. Evet, geçen geldiğimde bunu vermiştim. Arı yoğundu biraz. Bunu da şu üst tarafa koyayım. Bir yavrusunu kontrol etmem lazım. Yavru durumuna bakmam lazım. Yani askeri çıkarmış, güzel. Asker yoğunluğu güzel de. Biz şimdi üst tarafa bir petek çekeceğiz inşallah. Evet. Bunda da günlük sirkeler var. Evet, rüzgar bize müsaade etmiyor. Şu petekleri istiyorum. Bunlar muhtemelen bölünmüş petek diye gidemeyiz diye vermişiz. Ama arı iyi ki vermişiz. Yoksa bu arı ee, şimdi dalak yapmış olabilirdi. Şurada yüzükler var. Bunları merak ettim. Şöyle bir bakalım. İçi boş mu dolu mu diye.
Bakıyorum şöyle açıyorum. Boş, evet. Yavru atmış güzel. Alt taraflar e, alt taraflarda da var. Sirke atmış güzel. Şöyle bunu, evet, bu da şöyle buraya koyayım şimdilik. Bir de şu çıtayı çıkarmak istiyorum. Yavru durumuna hem bakmış olayım hem de sizinle paylaşmış olayım. Tabi güzel bir şey görürseniz maşallah deyin diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tam böyle elimde şu anda bir top var. Ne olduğunu bilemiyorum ama ana arı olabilir. Evet. Neden böyle yaptı acaba? Şunu hemen koyup şöyle göstereyim yakını. Görebilir miyiz? Allah Allah. Bunda bir ana arı var. Anayı, anayı şu anda evet, ana arıyı almış boğuyorlar. Sebebini şöyle açıklayabilirim. Muhtemelen muhtemelen ana arıyı beğenmiyorlar. Ama niye yapsınlar böyle bir şey ki? Durum şu anda iyi. Durum şu anda iyi ama ana arıyı arasına almış boğmaya çalışıyorlar. Yani top olmuş vaziyette. Yuvarlak olmuş vaziyette. O şekilde daha önceki yıllarda e, anayı koruyor da olabilirler tabii. Biz şimdi boğma diyoruz ama sanki böyle öldürme kastı da olmayabilir. Evet, biraz duman sıkayım. Arı eldivenden dahi sokuyor şu anda arı. Yani o derece şiddetli arı, şiddetli kızıyor bize. Neden açtınız diye. Yağmurlu, rüzgarlı havada. Güzel yavru atmış. Evet, şunun boyunu biraz kaldırmak istiyorum. Aparatımızın boyunu daha net göstereyim diye. Evet, şöyle net göstereyim bunu. Ama bu arı niyeti bozmuş yani. Şöyle dip taraflara bakıyorum. Dip taraflarda evet nergizler var. Evet, şöyle açık göstereyim. Şu tarafta şunlar ha, yalancı ana. İçinde bir şey yok gerçi de. Arı sıkıştığını gösteriyor. Bu şekilde oğula da hazırlık yapmış olabilir. Ben sırayı bozmadan şöyle koyuyorum tekrar. Fakat az önceki ana arıyı, çünkü bu eski ana yapmaması lazım normalde. Yani böyle e, korumayı almaları bir enteresan geldi ama bu şekilde buna yorulmanızı bekliyorum. Ana arıyı almışlar içeriye. Şöyle yapalım. Yanaştırayım bunu. Bunlar eski ana. Yani geçen yılın anası. Geçen yılın anaları olduğu için. Evet, şimdi şuna tekrar bakayım. Bunda sirke vardı diye görmüştük. Evet, günlük sirke var bunda. Aynen. İkinciydi burada. Şöyle biraz yanaştırayım.
Evet arkadaşlar. Diğer birisi ise şuydu. Evet, bunun yerini değişti gerçi ama bu bayağı bir e, ballı olduğu için biraz daha bu tarafa almak istiyorum. Fakat alttan bir çıta çekmemiz lazım. Alttan bir çıta veya iki çıta çeksek iyi olurdu. Ben şimdi bunda yavru e, yüzük yok bunda. Sirke yok bunda. Bunu şöyle koyayım. Sonra yukarıda bizim ballı olan kaldı. Ee, en iyisi biz buradan ortadan bir yavru çekelim. Şuradan yavruluyu çekelim. Yukarıya alalım yavruluyu. Çünkü bu tarafta yavrulu daha henüz kapanmış olan yok. Üst tarafa alacağım şu yavruluyu. E, normalde şurada sondan bekleyeceğim. Sondakiler ee, güzel yavru yok. Evet, bunu yukarı alacağım inşallah. Şöyle koyayım buraya. Daha sonra üzerine bunu koyacağız. Ee, almış olduğumuz şu ballı olanı da e, şu sondan almıştık. Evet, son peteğimizdi. Yerine koyalım. <clears throat> Bağlı yapmaya devam etsin. Şöyle e, şu araya bir petek koyacağım kardeşlerim. Sıkıştırayım. Evet, şöyle yanaştırdık. Sonra öyle peteğimiz var şöyle bir tane. Bunu da şu araya koyalım. Daha evvelki yılda böyle böldük. Sıkıntı çıkmadı. Örülmüş petek. Allah'ın izniyle sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Bunu hem de üst taraftan e, kapatalım biraz. Kardeşlerim şöyle kapatalım. Yarısını kapatmamız gerekiyor. En azından yarısını. Üşümez. Gerçi İzmir şu an sıcak. Fakat şöyle bir yarısını açacağım ben bunu. Açayım yarısını. Evet. Şimdi katımızı alalım. Hava biraz rüzgarlı. Arı agresif. Şöyle hemen yandan şunu aldığımız sol tarafa koyuyoruz. Kardeşler. Evet. Şimdi bunun yanına bir tane daha e, petek koyacağım kardeşlerim. Evet. Yanına bir petek daha koyacağım inşallah bunun. Ve bunu inşallah sonlandırmış olacağız. Verdiğim petek de kardeşlerim. E, vereceğim petek şu. Geçen yıldan kalma. Üst tarafları bal. E, polen var. Bunu muhafaza ettik. Güzel, inşallah buna devam edecek arı. Şöyle yapıyorum. Yakın olarak göstermek istiyorum ben size. Çünkü evet, şöyle bu tarafa koyuyoruz. Arının durumu şöyle.
Yanaştırıyorum. Sonra buna bir destek vereceğim kardeşlerim. Şerbet buna vermem gerekiyor. Şuradan şerbetliğimizi de <clears throat> şöyle koyalım. Ve videomuzu burada sonlandıralım. İnşallah ümit ediyoruz ki bu e, çalışmaya devam edecek bu şekilde. Çünkü mevsim güzel. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz.